Hah Çınar'cığım.
Abla.
Nereye ablacığım?
Asiye'yi okuldan almaya gidiyorum.
Ay Ecem'i de alır mısın ne olur? Bizim şoför hastalandı, izinli bugün, benim de kuaföre yetişmem lazım.
Olur olur alırım ben, merak etme.
Oh ablasının bir tanesi, bir tanesi, gülü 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 bu. Dur, dur dur arabayla gitsen.
İyi tamam hadi.
Al şunu. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Evet bakalım prensesler, bıcırıklar, fırlayın, fırlayın, fırlayın.
Ecem beni yakalayamaz ki.
<laughs> Yürü kız.
Sen öyle san, yakalayacağım seni.
Kız, dayıcığım ne yaptın? Dağıttın her tarafı kız. Hay Allah. Ulan enişte ya. Allah. Gıcıksın mıcıksın ama seviyorsun ablamı ha. Ne lan bu? Hayatıma bahar gibi girdin. Birinci yılımız kutlu olsun. Birinci yılımız mı? Ulan bu ad kaç senedir evli ablamla? Ablamı aldatıyor mu lan bu yoksa?
Heh, Çınar'cığım geldin mi? Arabada bana lazımdı. İyi oldu. Anahtarı alayım.
Bu ne enişte? Kime aldın sen bunu?
Kimin? Kim? <laughs> Ne diyorsun anlamadım.
Enişte salağa yatma ya. Kime aldın sen bu kutuyu? Aç bakalım içini. Aç aç. Aç. Bak bakalım ne yazıyor orada. Birinci yılımız kutlu olsun. Sen ablamla kaç yıldır evlisin? Enişte. Ablamı aldatıyor musun sen?
Saçmalıyorsun Çınar'cığım, yok öyle bir şey.
Sen saçmalıyorsun enişte. Senin ceketinin cebinden düştü bu kutu.
Sen eşyalarımı mı karıştırıyorsun benim?
Ne karıştıracağım ya senin eşyalarını? Çocuklar koşarken düşürdüler. Sen cevap ver. Kime aldın bunu? Söyle.
Söylemiyor musun? Tamam. Ben ablama anlatayım da kocası ne atlar karıştırıyor bir öğrensin.
Raci. Raci'nin ceketi o.
Ne?
Arabada unutmuş. Söylemeyecektim ama mecbur bıraktım beni. Vallahi ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrasında Raci düşünsün artık yani. Onun yüzünden evliliğimi tehlikeye atacak halim yok. Anahtarı alayım. Al bunu da abine verirsin.
Abi ya. Lan, lan abi sen nasıl bir adamsın ya?
Allah Allah. Bayram değil, seyran değil. Bu cimri eniştem beni niye arıyor acaba? Koray'ım.
Raci neredesin?
Trafikteyim, eve dönüyorum.
Eve falan gitmiyorsun. Dön hemen. Başın büyük belada.
Ne oluyor ya? Hayırdır?
Çınar ararsa da açma sakın. Önce beni gör. Bak birazdan konum atacağım. Oyalanmadan hemen gel.
Tamam, tamam Koray'ım. At, at geliyorum at. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor acaba ya?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.